Allah-u Zülcelal buyuruyor, bir gün gelecek bu insanlar nereye kaçalım? Çok yerden haber geliyor. Şeyh Efendi nereye gidelim? Bir yere gitme. Olduğun yerde dur, Allah ile ol. Korkma. Senin kapına seni muhafaza için melaike ener muhafaza eder. Kaçacak yer yok. Eynen mefer. Nereye kaçacak? Cevabını veriyor. Cenab-ı Hak yana fefirru ilallah. Allah'a kaç. Yalnız Allah'a kaç. Tarif ediyor Cenab-ı Allah. Nereye kaçalım? Kaçacak yeri yok. Dur, ilahi hüküm seni hakkında neyse onu infaz edecektir. Gidecek kimselerdense seni götürecek. Gitmeyecek istersen senin üzerine muhafaza tayin eder durursun. Namazsız gün geçirtme tehlikedir. Secde etmeyenlerin hepsi tehlikededir. Çünkü dünyanın çoğu ölecektir bu harbin içerisinde. Sen şeytana işliyorsun. Şeytana çalıştığın vakitinde şeytan sana rahmeten girecek değil ya. Allah'a işlese Allah'ın rahmeti gelecek sana. Onun için ey müminler, ibadete dikkat edin. Çoluk çocuğunuza dikkat edin. Hak yolunu bırakma. Hak yolu cennet yolu. Cennet yolunda olanlara selamettir. Olmayan kimselerin hepsi tehlikededir. La ilahe illallah hasbun. İman ve İslam kalası kalamdır. İmana ve İslam'a gelip benim kalama sığınanları ben sığındırırım. Dışarıda kalanlara korkurum.